Herkese selam arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Nether'a ineceğiz gençler. Ee, canlı yayınlarımı takip eden arkadaşlar varsa biliyordur. Canlı yayında yapmıştık çünkü şu öndeki büyük alanı. E, şuraya bir videoda giriş yapmıştık ama tamamını devamını getirmesi ve sağ taraftaki hayvanlar için oluşturduğumuz çiftliği canlı yayınlarda yapmıştık. Artı onun haricinde bir de Nether Gate'i yaptık arkadaşlar canlı yayında. Bu arada canlı yayınlarımı kaçırmamak için aboneyseniz eğer bildirimleri açmayı unutmayın. Abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, Ege ile beraberiz yine. Nether'a ineceğiz bugün. Bakalım Nether'da quartz toplayacağız. Artı mantarlar vesaireler var. Oralara gireceğiz. Bakalım neler olacak. Evet. O zaman e, şu üstteki baştaki şeyleri atayım. Mürekkep kasesi geldi o şeyden. Müre- denizdeki balıklardan. Bu ne lan?
Hı.
Havai fişek. E, şimdi şuraya koyulacaklar var. Şuraya bir koyalım. Şu var, şu var. Barut da burada. Evi de bir ara güncellememiz lazım Ege bu arada.
Tam kuvars.
Aynen onunla yaparız. Şimdi yiyecek. Üzerimdeki ekmekler on yedi. Bir sürü ekmeğimiz var. Yiyecek e, sandığımız şu anda bayağı dolu. Yiyecekle alakalı pek bir sıkıntı yaşamayız yani uzun bir süre. Bunlar bize epey gider. Tabii aşağıda her şeyimizi kaybetmezsek. Ya o kadar saçma bir yere verdi ki bak şu gate'i yaptım ya buraya.
Yani ben de
Adam gitti oyun bize Nether taraf <clears throat> Nether tarafında açılan diğer gate'te uçurumun kenarına verdi ya. Yani önümüzde arkamızda bizi kovalayan bir şey olduğu zaman kaçamıyorsun. Bak ben otuz üç seviyeydim oraya indiğimde. Öldüm orada ama yedi seviye X P'sini geri toparlayabildim yani.
Abi
Efendim.
bizim e, elmasımız yani yeterli kadar varsa ben bir elmas kılıç falan yapayım. Elmas kal.
Elmas bir, bir yerde altı tane falan daha vardı. Buldun mu onları?
Şurada işte.
Tamam yap. iki tane yap yani bana da en azından bir elmas kılıç yap. Buldun değil mi?
Şimdi ev, ev alette evlat.
Tamam bulduysan okey. Şimdi şu fazlalıkları atıyorum. Ee, üzerinde sadece et ve aşağı indiğimizde gerekecek kılıç mılıç falan e, malzemeler kalsın. Meşaleye gerek yok aşağıda. Bak elmas burada, gel gel. altı tane elmas alet edevatta var. Al oradan. Bende bir tane elmas kazma var, sana da yaptım. Bak bu sandığın içinde var, onu al. Ona göre yap. Fazladan çok fazla yapma yani.
Baş.
Şu şeyleri de, tohumları falan da bir atalım üstümüze. Ne kadar çok şey birikmiş ya. Saçma sapan şey. Mürekkep kasesi, mantar. Mantar da alalım oradan. <clears throat> Ev eşya. Tamam, yirmi ok var. Bu yeterli mi acaba? Yetmeyebilir.
Abi.
Tüyümüz var mı? Efendim abiciğim.
Ben yakıncı olurum istersen. Sen uzakçı ol.
Şimdi bakıyorum. Ok kaç tane var senin üzerinde?
Sıfır.
Bende otuz, otuz bir tane ok var. yirmi bir tane tüy var. Bir on, geri kalanlarla da ok yapalım. Elmas kılıcı atmışsın, eyvallah. Bu şimdi oyundaki ilk elmas kılıcımız değil mi? Dur bakayım, tek yiyor musun kafadan?
Yapma dur yapma.
<laughs> Tamam. Ee, şimdi.
Ha, bu arada sana bilgi vereyim mi?
Ver.
Ee, bak şu kıyafetleri elinde tutuyorsun ya şu anda bak. Bana bak.
He.
Bunlara sağ tık yaparsan otomatikman giyiyor.
Okey. Benim bu arada bana da bir demir zırh yapar mısın abicim?
Hızlı giy.
Demir zırhlarım Nether'a ilk inişimde, ölüşümde daha doğrusu orada şey oldu. Yalan oldu.
Kürek al bu arada. Kürek önemli. Ya da ben aldım.
Kürek var üstünde ya.
Kürek ben aldım.
Çakmak taşı, sopa lazım.
Demir
O zaman haydi Nether'a gidiyoruz. Hazırız. Valla e, ben girdiğimde bana saldıran domuzcuklar sağda solda görürsem hiç şey yapmam. Bana saldırmasını beklemem.
Dal.
Direkt dalarım yani. Kapıyı kapat.
Dal dal. Dal. Bak sakın zombi pigmenlere dalma. O tiplere dal.
Zombi pigmeni tamam inelim hadi bakacağız.
Zombi pigmenlere dalarsan ölür. Göstereceğim ben sana.
Gidiyoruz. Ay, ocağın altını açık unuttuk.
Aa! Ya.
Tebrikler, tebrikler. Daha dakika bir gol bir düştü adam.
<laughs> Ama nereden bileyim ki ben?
Ben dedim oğlum şey diye. Bu ağlayan suratlar dalıyor muydu lan bize?
Ağlayan suratlar da dalar.
Ha?
Bu çok saçma ya. Dur. Çok saçma konum ver. Bir dakika.
Ağlayan suratlar dalıyor mu? Bak gene aynı şeyi yaptın ya.
Ya bak yine geldi. Blaze geldi. Hayır, hayır.
Neredesin?
Aşağıdayım. Bir anda bende niye altın kılıç var?
O aşağı düştün ya. Ben de düştüğümde vermişti bana tek şey.
Ha, bu arada şey diyeceğim. Altın kılıç ya altın eşya yapma. Sadece altını elma olarak kullan.
Yok yok ben yapmadım oğlum. Burada düş düşünce oluyor. Bana da oldu.
Yok hayır, haberin olsun diye söylüyorum.
Şimdi bu herif bize bir şey söyleyeceğim. Bu domuzlar saldırıyor mu lan?
Benim bütün eşyalarım yok yalnız.
Aha, domuz saldırıyor.
Bak normal domuz do- normal domuzlar saldırmaz.
Normal domuz geliyor saldırmaya.
O zaman sen vurmuşsundur onu.
Vurmadım oğlum, vurmadım. Niye vurayım ya? Vursam vurdum derim. Ben bunu alır mıyım? Çok çok vurur mu acaba? Aa, hiçbir şey yapamıyor lan bu. Tamam.
Alırsın.
Gel lan. Neyse aldım şimdi.
Ya gelsene gaz.
Çok kalabalık burası. Bir dakika.
Ne yaşıyorsun oğlum orada ya? Geldiğimizden beri bir sıkıntıdasın sen.
Gel gaz ateş fırlat. Gaz ateş.
E hani diyordun abi böyle yapınca doşluyorsun abi, şöyle yapınca doşluyorsun abi diyordun. Ne oldu o doşlar? Biz bu gazları şey, gaz mı nedir adı? Şey e, kesemiyor muyuz? Ha?
Aa abi gazları kesiyorsun.
Ege ne yap biliyor musun? Sen buraya böyle niye geldin oğlum? Git.
Duydum.
Eşyalarım kayboldu dedin ya. Beraber inelim aşağı bak. Tek başına cengaver gibi gitme. Bir ikincisi şu anda zaten inmeyelim aşağı. Sen bir git evde eşya yap. Kendine demir set falan çeksene.
Tamam.
Ege.
Duydum duydum duydum.
Eşyalarına bakmaya mı gidiyorsun?
Belki bir elmas kılıç görürüm yani diye.
Bu herifin bize attığı, yani atarsa tabii, ateş topları falan var dedik yani.
Evet.
Ulan nereden bağırıyor ya bu anasını satayım? Ta neredeki şeyin ağlama sesi kulağımın dibinde geliyor. Onları biz önceden göremiyoruz ki.
Bak buraya düştüm tam. Buraya atlayayım. Görüyorsun görüyorsun. Dodge'layabilecek kadar zaman veriyor ya.
Öyle mi?
Bak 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 gel göstereyim.
Lan ne çirkin ağlama sesleri geliyor anasını satayım ya.
Ben öldüm yine.
Ege bir şey diyeceğim ya. Sen challenge'a döndürdün bunu abicim. Hadi lan.
Evet <laughs> dur.
Abi eve git. Üstüne demir set çek. Kılıç yap demirden bir sürü. Kazmanı baltanı al gel hadi bekliyorum. Aşağı. Ulan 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 ne oluyor?
Alayım.
Öldüm herhalde. Ölür müyüm? Ölmem ölmem. Aşağı bir düştüm var ya. Oğlum bak fırlatma bir şey. Top mu fırlatma bana.
Mor. Ee, şey alacaktım ben.
Bir dakika canımın yenilenmesini bekliyorum şu anda. Biz bu bulutları öldüremiyor muyuz ya? Adı neydi bunun?
Gaz.
Ha, öldüremiyor muyuz?
Öldüre öldürebiliyorsun.
Canı çok mu?
Hayır.
Tamam.
İki vuruşta ölüyorsun.
Aa, o zaman ne korkuyoruz lan? Okla da ölür o zaman bu iki vuruşta. Tabii tutturmak lazım. Nereye gittin lan?
Bismillah. Kör girdim ve tuttu. Bir şey görmüyordum.
Aa gitti. Çok güzel. Tamam bunlar çok kolay ölüyor lan.
Nerede?
Sadece rahatsız edici sesleri var.
Aşağıda mı? Ah!
Ege düşme düşme abicim.
Aşağıda. Yok. Aa abi, abi bana yardım.
Şimdi bu el... Ne oldu lan?
O seni seni öldüren zombiler geldi.
Vur vur onlara vur sen. Sen niye kaçıyorsun? Vur öldür. Bende hiçbir şey yoktu üzerimde. Bu kılıçla vurdum öldürdüm. Eğer demir set varsa seni alamazlar.
Aşağı attım onu.
Ha misleme yeter.
X P geldi.
Misleme yeter.
Bak kuvars bunlar. Ben kuvars topluyorum.
Tamam gördüm burada da var. Burada altın şeyleri de var. Ben onları alıyorum önce.
Elma bulmamız lazım bizim.
Buluruz buluruz. Mantar da alalım. Mantar çorbası can, canımızı yükseltiyormuş.
Aa.
Gene mi düştün oğlum?
Evet de bilmiyordum bu sefer. Benim hatam değil yani. Kuvars kazıyordum.
Gelirken ben de düştüm buraya.
Altı boş.
Ayrı bir şey yani o. Tamam, burada şimdi güzel. Bu madenleri kazalım biz. Önemli olan dikkatli olmak. Bir yandan uyanık olmak lazım.
Bu arada kuvars gördüğün yerde topla çünkü bayağı istiyor bir blok yani.
Kuarts mı? Tamam, alıyorum ya.
Pardon pardon.
Oğlum aynen zaten tetikte şey yapıyorum. Vallahi kafana yersin ha headshot şimdi.
Şu altını topla. Enderman var. Haberin olsun.
E, indirelim.
Şu an nerede bilmiyorum. Yakınlarda yani.
Ya gene ağlıyor bak, geldi gene ağlıyor ya. Çocuğum git başka yerde ağla oğlum. Ananın kucağında ağla. Nerede lan o?
<gasps>
Ege sen çok heyecanlı oynuyorsun bu oyunu ha. Bak yan yana kalsana oğlum.
Hayır ölüyordum ölüyordum ölüyordum.
E bak ama ta nereye gitmişsin lan? Yan yana kalsana. Sen oralarda
Arda.
tek başına oralarda ne işin var oğlum senin?
Tamam öldürdüm. Mining yapıyorum.
Mining'i ya- yapa yapa gidelim bak, bir sürü yer var burada bak. Bir... Nerede lan bu ağlıyor gene? Bak burada tepede bir sürü mining alanı var.
O sen misin? Orada demir zırhlı biri var.
Ben ben. Yukarıdaki oğlum üstümde yazı yazıyor zaten, yazmıyor mu? Bir şey söyleyeceğim. Bu taraf çok kalabalıklaştı.
E bu sen bu sen değilsin.
O ben değilim oğlum. Sen nerelere gidiyorsun? Bak arkandayım ben, yukarıdayım.
Bu ne be? Deli bir şey. Manyak bir şey. Bak sana ateş topu atıyor abi.
Gördüm.
Dojla. Ha öyle. Allah sizin de.
Sıkıntı yok.
Topinizin de. Geberin neyin? Ver X P sekiz seviye oldum sıfırdan.
Dur şu canımızı sürekli full tutalım ki health düştüğünde şey yapmasın bize.
İyidir. Aa ben şey almayı unuttum. Abi.
Heh.
Ekmek al, ek, yemek almayı unuttum.
Diyorum ne ekmeği lan? Yemek almayı mı unuttun? Oğlum Ege var ya hep sorunsun be oğlum. Hep sorunsun ya. Gel.
Aa ghast benden kaçıyor. Ghast niye benden?
Müziğe ne oldu arkadaşlar ya? Şimdi burada diyeceğim ki müziği kısayım, o ara gelecek bir tanesi kafamdan emcükleyecek beni biliyorum. O yüzden hiç uğraşmayacağım. Şunlardan ben rahatsız oluyorum. Lan ne çirkin, ne çirkin yaratıksın sen be. Ne ses, aha.
Ne sesinde meymenet var ne şeyinde.
Abi bu arada bir iki gün boyunca oyunda uyumazsan Phantom diye bir şey geliyor.
Oo. Ne, ne yapıyor gelip?
E, kafanda uçuyor.
Yani hayır, olayı ne oğlum? <laughs> Kafamda uçuyor. Zarar vermeye mi geliyor yani?
Ha bilmiyorum.
Ha, onu soruyorum, tamam. Şimdi sen neredesin şu an? Aşağıda mısın hala?
Ha bak bak gör beni.
Tamam, gördüm gördüm. Şuraları kazarak merdiven yapa yapa geleyim. Şöyle. Burası dönüşte hazır olsun yani. Heh. L'nin sol tarafından çıkacağız geri. Oğlum burası indikçe iniyor tabii. O da ayrı bir şey. Neyse, mining'e devam.
Vallahi hiçbir şey olmaz değil bu arada. Çok fena olur. Etrafındaki bütün o gördüğün canavarlar bir anda sana dalar, öyle diyeyim.
Ulan ta uzaktaki şeyin nasıl sesi kulağımızın dibinde, zannediyorum ki biz, bize yakında dalacak.
Bak geri fırlattım topu, gördün mü?
Gördüm. Yalnız ikisinin arasında kaldın, öleceksin şimdi Ege bak. Gen
Aa iki tane kaldı. At bana, bana geri.
Oğlum dodge'layamıyorsun, uğraşma şu yaratıklarla.
Aa süper. Hayır ya dodge'ladım. Aa sende ok var tabii, rahat.
İşte. Ama ben bile şey yapmıyorum. Ulan ne pis.
Aa ne oldu bana? Ha buradanmış.
Ege domuzlar saldırıyor şu an bize. Ulan senin yüzünden öleceğiz bak burada ya.
Fark etmedim ben.
Saçma sapan yerlere niye geliyorsun oğlum?
Ben...
Mining yapacağız dedik. Tamam o gitti. Öbürüne bulaşma, bırak. Bak bak nasıl gidiyor. Deli fişek ya oğlum, bir yerinde dursana sen. Sen nereye gidiyorsun orada? Bak burada kazılacak bir sürü yer var. Mining dedik, sen nerelere gidiyorsun? Enderman var altında. Ne var burada? Bak Enderman'e dalacak şimdi bak.
He.
Hadi şuradan alacaklarımızı alalım.
Gel gel şurada şu.
Herifi durduk yere sinirlendirme bak. Zaten cins cins hareketleri var. Işınlanıyor ışınlanıyor, bir şeyler yapıyor. Bu arada o kadar uzağa gitmemize gerek yok abicim ya. Yani bu, bu madenler zaten bizim geldiğimiz yerde de var. Dönüş yolunu bulamayacağız bak sonra. Niye burada kazıyoruz bunu anlamıyorum şu anda. Yorum yok Ege'de.
Şu an düşünüyorum. Hı.
Domuzlar var, saldırıyorlar.
Ulan şerefsiz. Enderman geliyor. Muhtemelen peşimde şu anda.
Aldım. Aldım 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 aldım.
Ender mı?
Hı hı.
Gel abicim gel. Bu tarafta işimiz yok ya. Gel şuraya.
Aa bunlar ne? Bunlar ne?
Ne ne?
Baksana tiplere.
Görmemiş miydin daha önce?
Yok ilk kez.
Saldırıyor mu?
Deneyeyim mi?
Hayır hayır vurma.
Bir şey olmuyor.
Yani deneyeyim mi diye sorduğun her şeyi yapıyorsun oğlum.
<laughs>
<laughs> Bak bu bir yere vuruyor. Nereye saldırıyor bu? Sağımızda da Enderman var. Ege biz amacımızın dışına çıkmaya başladık. Sen keşif yapmaya başladın abicim. Gel şuraya. Vallahi bak bu saatten sonra ölürsen kim sana dalıyor?
Aa Enderman bana dalıyor. Abi, abi. Enderman. Ben bir şey yapmadım.
Nerede?
Bu sefer ben bir şey yapmadım.
Gel. Gel indirelim.
Tamam. Bak bu da Blaze.
Tamam ondan bir şey olmaz. Gel buraya. Daha bu saatten sonra ölürsen hiç uğraşmayacağım. Çünkü senin peşinde koşmaya adadım yani şu an bütün olayı.
Bir şey yapmıyor. Sakince oturuyor.
Ha tabii. <laughs> Bütün map'i gezen benim.
Aa ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha Blaze.
Yukarıdan top yedin ne olacak? Bak. Ulan valla sevimli bir şeye benziyordun sen ama. Sevimli mevimli dinlemem. Yürü git ha. Tamam. Şurada bir yolumuz vardı bizim. Şu yolu takip ediyorum. Ben yukarı geri çıkıyorum. Normal şurada alacağımız şeyler var. Miningleri yapalım. Bak burada bir sürü var. Gelen giden olursa keseriz her türlü o şeyleri falan.
Ruh kumu bulamadım, ona üzüldüm. Bir tane daha ghast var. Dikkat et.
Sıkıntı yok. Bunlardan çok fazla var burada ya. Ama ben zannediyorum ki öldüreyim rahatlayalım diyorum. Sürekli spamlanıyor yoğun bir şekilde.
Aa bu ya bir şey diyeceğim. Bu benim dibimde çıktı bu. Ben
Kim o?
bu şu ghast. Aynen.
Bak gene aşağılara indim.
Yok Blaze kesiyor.
Tamam ben şuradaki şu madenleri... Kim atıyor lan buraya?
Ghast. Aa oha nerede o? Bug'ı buldum.
Tamam yat bakayım sen. Enderman var aşağıda senin oralarda, dikkat et.
Hemen X.
Aa Enderman bak.
Şu ağlama sesleri ne kadar iğrenç ya, değil mi?
Enderman öldü. Aa Ender şey çıktı. Ender gözü çıktı. Bu arada bana çok gelmiyor.
Burada kaldı mı? Kalmadı.
Benim sesim şey. Ah Allah. Ne oldu? Aa tepede var.
Sana mı atıyor?
Hı? Mining yapıyordum.
Tamam, aldım onu. Ulan yeter bir gidin ya. Anasını satayım. Ne kadar çok ağlak var burada ya.
Burada bir şey var. Bu ne? Aa bana daldı bu.
Şunları bir söndür. Vallahi sana her şey dalabilir şu an Ege.
Allah. Öldürdü. Aa dana eti çıktı. Domuzmuş.
Evet bak burada bayağı zengin var şu an. Şey kuarts falan.
Tamam geliyorum.
Şu yalnız ateşleri bir söndürelim.
Yanıyorum, söndürür.
Ya sen ne kadar iğrenç pislik bir şeysin ya. Bak kendi dibine attı gerizekalı. Aa Ender geldi. Oğlum bakmayalım diyecektim. Bakmayı geçtim, içinden geçtin herifin. Ama bir şey yapmadı adam. Ona vurma yanlışlıkla.
İnşallah.
İç içe durursan vurma ihtimalin yüzde doksana çıkıyor. O yüzden hareket et abicim.
Allah sen misin? Korktum. Gaz.
Gene ağlıyor. Şurada bir X P var. X P'ler var. Bırakmam. Ender var ha.
Aynen aynen görüyorum. Enderman yanıyor, birimize kızmış.
Bence bize kızmamıştır. Evet. E, bu tarafta bayağı aldık. Ha şurada da varmış. Onu da alalım. Şunları bir söndüreceğim. Bir tane kalsın ya, değil mi? Bir taneden bir şey olmaz.
Şunlar ne veriyor?
Ateş. Şu altın parçaları var ya, bunlar direkt külçe altın verdiği için topla bunları da.
Abi bak bu garip bir şeyler veriyor bu. Allah.
Çocuğum git başka yerde ağla ya. Git. Be altının bezi mi yok? Ne oldu anasını satayım?
Allah. Ha.
Saldırıda mısın?
Ee, tamam git.
Of, son anda.
Bana da bana da. Bak gördün mü nasıl?
Bunlar mal mı lan?
Allah.
Heh, o gitti, tamam, güzel.
Bak gördün mü abi?
Neyi gördün mü?
Ee, onun attığı ateş topunu ben geri fırlattım ona, öldü.
Tamam, yapıyorsun öyle şeyler. Sen çılgınsın ya. Çılgınsın Ege. Bu arada üçe düşmüşüz. Yemekleri bir yiyelim. Tamam. Evet, şimdi bu taraftaki şeyi büyük ölçüde topladık. Kaç tane kuarts var elinde? Çocuğum gene mi geldin sen? Nerede bu?
Ee, yetmişten fazla. Ha şurada.
Oğlum bir rahat bırakın lan bizi.
Aa içimden geçti. X P, X P, X P, X P, X P.
Şimdi kaç tane var dedin kuarts?
yetmişten fazla.
Kuarts'ı, nedir kuarts'ı? Ee, bende kırk beş var, sende yetmişten fazla, güzel. <clears throat> Biraz daha da alabiliriz.
Aa başarı bak şey hallettim. Ghost'u kendi ateşiyle öldürünce Allah. Nerede?
İyi tam.
Bana insin aşağı insin.
Oğlum gel şu oku bir gelemedin anasını satayım ya. Saçma sapan ya. Sıçtım ağzına, dur. Yalnız oku geremiyorum hala.
İnsin aşağı bir. İn oğlum aşağı. İn aşağı. Allah.
Heh tamam, tuttu tuttu. Oğlum sen balonu balonu kovalamak gibi bir şey senin yaptığın ha. Uçurtmayı kovalamak. Yeni bölümün başlığını buldum. Uçurtmayı kovalamak. Şurada bir şey var. Ya domuzcuklar niye saldırıyorsunuz oğlum? Ben size saldırıyor muyum ya? Ben buradaki canavarlara saldırıyorum. Yanacaksın şimdi, gel.
Onlar gergedan, onlar gergedan.
Gergedan mı oğlum? Bu domuz böyle gergedan mı olur? Domuz bu.
Gergedan. Gergedan.
Domuz bu oğlum, domuz. Gergedan görmesek yutturacaksın Ege.
<chuckles>
Bak çiğ domuz pirzolası, adı bile öyle. Çocuğum ateşleri kapatın.
Abi var.
Ananız demedi mi size bu, bunlar tehlikeli diye anasını satayım. Mantar topladın mı hiç?
Yok görmedim. Bu arada kaç seviye oldun?
Tamam, görürsen topla.
Bayağı X P verdi burası.
Aa bir şey gördüm. Bunlar şey mi lan? Dur bakayım.
Göster bana. Önemli bir şey.
Önemli önemli. Ne geldi biliyor musun? Işık taşı tozu.
Söyle. Tozu. Hmm. Evet tamam tamam al onu. Önemli. Işık şeyi yaparız.
Değilse de ben alıyorum. Şimdi abi önemli dedin ama onlar hiçbir işe yaramaz diye yorum gelir.
Abi işte onlar değil aslında.
Abi sen noobsun abi, bilmiyorsun abi. Onlar bir işe yaramıyor aslında abi.
Salak. An-, anlamıyorum neden böyle yapıyor.
Gönder toslarımı.
Oğlum nedir nedir dedik. Nether'da da bir şey yokmuş ya. Buranın tek olayı... Oğlum burada da mı varsın? Nerede bağırıyor bu?
Burada bak.
Buranın tek olayı daha fazla şey var. Domuzcuk falan var.
Allah ya.
Öldün mü lan? Ölme, dikkat et.
Bilmiyorum da çok fazla var burada. Yavaştan eve gidelim.
Canını sürekli full tut abicim, bir şey olmaz.
Yemeğim olsun.
Ne? Yemeğin mi olsa?
Ha.
Yemeğin bittiyse git gel. Eve git gel.
Yol bulamıyorum.
Bak şimdi spamlandı. Burada böyle bir şey yok da. Yeni spam oldu. Burada bir, öyle bir şey mi var? Ha, yol varmış lan aşağıda. Bak bir mağara buldum aslında. Buradan ilerleyebiliriz de.
Nerede, nereden nasıl gittim ben?
Çıkış var abicim. Çıkış merdiven yapmıştık. Bozmadıysan eğer.
Ba.
Ha, gelmişsin.
Tamam.
Ne oldu sana?
Yerden düş. Bu arada birazdan ölebilirim.
Niye?
Ee, aşk.
Al şunları. Oğlum yerinde durmadığın için enerji de sürekli harcıyorsun. Kardeş payı yaptım. Daha da veremem ha. Bir sürü ondan fazla yemek verdim sana.
Tamam tamam. Tamam, çıkmak yeter bana.
Yani ne pis, ne pis bağırıyorsun anasını satayım.
Tamam hadi gel gidelim. Öncülük et bana reis. Kaptı.
Aşağı inerken merdiven yapmadık. Şimdi yapacağız. Öncülük et diyorsun da. Ama şöyle bir şey yaparız Egeciğim. Bak. Gel gel.
Allah.
Şunu al. Şunu da al. Birin, bir, bir bloğun yarısını ver bana oradakilerin. Bir bloğun yarısını ver. O da olur. Hadi.
İnşallah ghost bir şey yap.
Ghost'u geçtim de sen yapma da. O çünkü çığlık atıyor yapmadan önce. Tamam, bu green'in oraya geldik mi olay tamamdır. Tepelerde falan da var ama şimdi onlarla uğraşılmaz. Kuartsları topladık. Bir, şimdi bir gidelim bakalım şu şeye. Kaç blok çıkaracak bize? Evde ne verecek ne vermeyecek. Selam lamalar. Nasıl tükürüyor bak.
Ben geldim eve. Ben geldim eve bu arada.
Tamam. Ben de evin oradayım, merdivenlerdeyim. Tüccar. Ha. <laughs> Tamam. Şimdi üç parayı düşmüşüz. Evvela bir karnımızı doyuralım. Şöyle. Bir güzel.
Abi sana bir şey diyebilir miyim?
Heh.
Şimdi neredeyse yüz yirmi tane vardı.
Düşürdün mü hepsini?
Hayır, sadece otuz tane kuvars bloğu yapıp
Ha tamam, sıkıntı yok. Şu an hepsini yapacağız diye bir kaydı yok zaten.
baş
Ben de sadece on dört tane yapabildim. Alırız ya, sıkıntı yok. Yaptıklarını nereye koyuyorsun? Ev eşyaya koy. Oo paşam, yeni mahsulleri almışsın, yenilerini ek- ekiyorsun.
çalışıyor belediye.
Minecraft Belediyesi gururla sunar ha.
Aynen öyle.
Güzel güzel, iyiyiz. Burası bayağı iyi oldu ya. Çok büyük ve güzel oldu. O zaman bu bölümün burada sonuna gelelim arkadaşlar. Nether'a bir giriş yaptık. Oradan kuars topladık. Mantar bulabildiğimiz kadar topladık. Fight'lara falan girdik. Yeni bölümlerde kuvar, kuars toplamaya, oradan mining olaylarına devam edeceğiz. Ee, görmüş olduğunuz evimizi falan da şöyle bir güzel, yakışıklı bir hale getireceğiz. Çok katlı. Bahçeli mahçeli böyle bir şeyler yapacağız. Ondan sonra da artık ilerleyen bölümlerde artık Nether Kalesi bizi bekliyor olacak. Oraya doğru yol alacağız. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha farklı bölümlerle ve farklı içeriklerle yine karşınızda olacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.